Filmleri ve stand-up gösterileri sayesinde Cem Yılmaz adı neredeyse tüm Türkiye'de gülümsemekle aynı anlamı taşır hale geldi. Ancak ünlü komedyen bu kez son derece ciddi bir iş için sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Cem Yılmaz, yurt dışında eğitim gören müzisyen gençlere burs sağlamak amacıyla gerçekleşen Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın konuk şef projesine katıldı. Topluluk, 9 Şubat akşamı gerçekleşecek konsere Şef Cem Yılmaz yönetiminde çıkacak. Konser öncesi son provalarda bir araya geldiğimiz Cem Yılmaz, daha önceki konuk şefler Rahmi Koç, Ahmet Kocabıyık ve Bülent Eczacıbaşı'nın Borusan Vakfı'na bağış yaptığını ancak kendisi için bu durumun değiştiğini söylüyor.
Ben televizyonda izlediğim zaman o konserleri bir gün inşallah bana da kısmet olur diye düşündüm. Para biriktiriyordum. Tam yani bir önceki konser için yapılan teklifle ilgili parayı denkleştirirken telefon geldi gerçekten. Ben yani müzikle amatör olarak ilgilenen bir kimse olarak yani mesleği bu olmayan bir kimsenin filarmoni orkestrasını yönetir misiniz teklifini görmezden geleceğini zannetmiyorum. Yani bugün sokağa çıkıp sorsanız, kime sorsanız yani yapar mısın böyle bir şey? İster tabii ki. Yani birkaç tane sebep var. Bir tanesi, bir kere konseri en iyi yerden dinliyor oluyorsunuz. Yani ikincisi neydi ya? Hocam o buralar en üstteki. Hay Allah, başta girmiyorlar. Düz düz üflüyorlar. İkincisi, bu sefer çok değişik bir yöntem uyguladık. Bu sefer seyircinin yani katkısıyla vakıf bir burs verecek. Seyircinin o günkü, yani bizim konserimizdeki benim konuk şef olduğum gösterinin gelirinden faydalanılacak. Benden onun için bir bedel ödememi istemediler. Yani
Biriktirdiğiniz para da size mi kaldı?
biriktirdiğim para da bana kaldı. Peki şunlar ne hocam? Bir şeyler yapamayınca hani. Gerçekten o kadar uçuk mu?
Cem Yılmaz, Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nı yönetebilmek için yaklaşık 2 aydır topluluğun onursal şefi Gürer Aykal'la birlikte çalışmalar yapıyordu.
Cem tabii söylediğiniz gibi komedyen, olağanüstü bir insan. Ancak orkestra şefliği söz konusu olunca son derece ciddi bir çalışma içine girdi. Ama o kadar iyi bir çalışma yaptı ki şimdi o ciddiyeti artık ellerine, yüzüne, her tarafına aktarabiliyor. Yetenekli bir insan. İnsan boşuna Cem olmuyor. Karayan'ı düşün.
Karayan'ı düşüneyim.
Hakikaten Karayan.
Onun gibi yöneteyim mi hocam? O zaman şöyle yapmam lazım.
Nasıl?
Bir dörtlü var, iki keman, bir viola, bir violonsel, bir kuartet bu arkadaşlarım. Çok kıymetli müzisyenler, çok kıymetli enstrümanları var. Kendileri enstrümanlarından da kıymetli. Onlarla beraber hocamla çalıştık. Beğeniyorlar yani beni. Turneye çıkacağız. İlk durağımız Erzurum. Erzurum, Erzurum olalı böyle zulüm görmedi konserleri bir. Ben yani onlara hayranım yani müzisyen insana, özellikle bu düzeydeki müzisyenlere hayranlığım, gerçekten büyük hayranlığım var. Onların da sağ olsunlar bana ilgileri, alakaları ve dostane yaklaşımları, özellikle hocamız Gürer Aykal'ın desteği. Ben yani çok yeni, gerçekten güzel insanlar tanıdığım için bir kere zaten kârdayım. Bir de orkestrayı yönetmek için bir bağışta bulunmadım. Oradan kârdayım. Kârdayım yani. Dinleyenler de kârda olacaklar.
Ben hep herkese sırayla sarılacağım. <laughs> Niye illa konser master sarıl, o da öpüp diye oturmasa gidip sarılmaca falan.
Gerçek bir şefin meselesi o. Yani orkestrayı belli bir eser için çalıştırmak, onu hazırlamak, bütün duygularla, nüansla, çalış tekniklerinle ilgili onları bilgilendirmek, yönlendirmek ve yani eserin yazıldığı şekilde, ideal şekilde o eserin canlandırılmasını sağlamak, o çok komple başka bir iş yani. Benim misafir olarak yaptığım şey de onun bir küçük kardeşi. Orkestra elbette ki bazı oyunlar oynuyor şeflere. Özellikle benim gibi amatör olanlara bir yandan da destek de olduğu anlar oluyor. Beni genelde sevdikleri için, ama yani bütün 75 arkadaş için söyleyemem bunu ama genelde sevdikleri için destek oluyorlar.
Daha önce Hokkabaz adlı filminin müziklerini hazırlayan ve kendi deyimiyle amatör olarak bu sanatla ilgilenen Cem Yılmaz'a kimlerin eserlerini seslendireceklerini soruyoruz.
Ha, tanıdık insanların eserlerini çalacağım. Hepinizin yani bugün sokakta kime sorsanız söyleyeceği bestekarlar yani. Mozart, Strauss, Rossini, Korsakov. Yani bugün sokağa çıkıp kime sorsanız Korsakov diye, o yakalanmadı mı ya diye sor. Yani <laughs> sevilen, bilinen sanatçılar. Benden önce de bir başka bir bölümde de Weber'den ve Haydn'dan iki, galiba ikisi de konçerto, bir trompet, bir klarnet konçertosu dinleyecek dinleyiciler. Sonra da ikinci bölümde ben 4 eser çalacağım.
Bir başka sorumuz da orkestra şeflerinin frak ya da smoking giyme kuralını yerine getirip getirmeyeceği.
Bilmiyorum o kısmını. Ne smokinler gördüm içinde insan yoktu, ne insanlar gördüm içinde smokin yoktu. <laughs> Sağ olun.
Cem Yılmaz'ın son mesajı ise iş adamlarına.
Eğer orkestra yönetmek isteyen iş adamlarına bir mesaj var mı dersen, önümüzdeki sene bu kadar tabii ucuz olmayacak. <laughs> Yani bir ücreti olacak elbette. Şaka bir yana müzisyen olmayan bir insanın dediğim gibi hani bu ambiyansı yaşaması çok zevkli. Herkese tavsiye ederim.
Cem Yılmaz yönetimindeki Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası 9 Şubat akşamı Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda sahneye çıkacak. Biletlerin tamamının müzik öğrencilerine burs sağlamak amacıyla kullanılacağı konser, kuşkusuz alışılmış klasik müzik etkinliklerinden farklı olacak.
Sonunda böyle falan bir şey yaparsan zaten tamam.
Orada zaten üstümü çıkarıyorum. Bendeki programda öyle. Ya da formayı buraya takıp ya da topu koyarlar ya böyle.